Gittiğinizde her yerde pıtrak gibi Çinli var. Sonra döndü bana dedi ki mister Kurt dedi. Önümüzdeki otuz yılda dedi senin dininden, yani Müslüman olduğumu bildiği için senin dininden, Sahra altı ülkelerden ve Orta Doğu'dan doksan milyon insan Anadolu'ya ve Balkanlara doğru harekete geçecek dedi. Çünkü olay sadece Suriye'de bir e, bölgesel hadise değil. Ve bugün baktığımızda Suriyeli sığınmacılar ve İdlib'deki yaklaşık üç milyon insan e, Türkiye'ye yönelik bir projenin enstrümanı. Yani Türkiye e, Suriyeli meselesine din kardeşliği açısından bakmamalı. Suriyeli meselesi bir ırkçılık meselesi değildir. Suriye meselesine bakacağımız tek nokta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli güvenliğidir.
Çocuğun itirazlar olduğunu görüyorum ama birazdan şey yaparım, dinlerim sizi.
Evet.
Buyurun, tamamlayın.
Şimdi örtülü bir hanımın resmi çekip Muhammed Buazizi'nin kendine tiner döküp yakması ile valilik binasının önünde böyle bir dini başkaldırı, hürriyet ve demokrasi gibi Batı medyasında da e, sunuldu. Ama Batı'da çok namuslu insanlar da var. Amerika'da, Kanada'da, İngiltere'de, Fransa'da e, bilim insanlarının yaptığı bir araştırma var. E, Sahra altı ülkeleri, e, Arap Baharı'nın tetiklendiği bölge, dünyada en çok e, buğday ithalatı yapan, gıda ithalatı yapan, açlık tehlikesiyle karşı karşıya olan yüz dolarlık ithalatının elli beş doları buğday olan bir bölge. İşte bu bölgede e, DAEŞ veya IŞİD nasıl çıktı? Baktığımızda Muhammed Buazizi kendisine tiner döküp yakınca e, bunu protest etmek isteyen bin kişilik bir grup valilik binası önüne toplanınca, toplanmaya çalışırken e, Tunus polisi engelledi, bunları dağıttı. İşte o resmi. Olayın kendisi kadar olayın sunulması da önemlidir. Bir açlık tehlikesiyle evlatlarını, çocuklarını geçindiremeyeceğini söyleyen yirmi altı yaşındaki bir masum bir insanın kendini yakmasıyla orada iki yüz kişide Twitter var. Bir hanım resmi çekti ama bölgede bölgede iki milyon civarında Facebook var.
Peki.
Bunun üzerinden
Bugüne onu tamamlayayım, bugüne gelirsek gelelim sonra.
he, buğday üzerinden aslında DAEŞ tetiklendi. DAEŞ Atlantik'ten Yemen'e kadar baktığımızda patır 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 ne yaptı biliyor musunuz? DAEŞ'in iki adım attı. Bir, buğday fiyatlarını aşağıya düşürdü, dondurdu, ekmek fiyatlarını dondurdu. Bunu anlamak gerekiyor. Baktığımızda DAEŞ saha temizledi. Saha temizliyor. Bunun küresel iklim değişikliğinden şunlar hepsi İsrail'in güvenliği, hepsi bir arada. Tarihte medeniyetler beş kez çöktü. Ve beş kez çöken medeniyetlerin iki temel sebebi, bir sonucu vardır. Bir, ek, paranın çökmesi ve ekonominin çökmesi. İki, gıda ve su zincirinin kopmasıdır. Bu bölgede gıda ve su zinciri kopmuş vaziyette. İşte bunun sonucu bölgesel ve küresel göçtür ve Türkiye bu tehditle karşı karşıya.
Nasıl bir yeni, yeni bir dünya düzeni kurulmaya çalışılıyor diyorsunuz?
Evet.
Nedir o yeni dünya düzeni?
Yeni dünya düzeni önümüzdeki otuz yıl içinde, programın başında da ifade ettiğim gibi, nakit paranın ortadan kalktığı, sanal kripto paranın egemen olduğu bir para sistemi.
Amerika ne yapmaya çalışıyor?
Bunun ötesinde dinlerin giderek daha da parçalandığı ki e, Türkiye'de bile deizm çok ciddi şekilde e, patlamış durumda üniversitelerde. Üç, insanlığın buğday, soya fasulyesi, mısır, pirinç ve tavuk üzerinden özellikle genetik yapısı bozuk bunlar, modern unsurlar bunlar. Üçüncü tür dediğimiz bir yapı, çok basit bir misal e, vermek istiyorum. Geçen hafta bir delik çocuk, daha çocuk çıktı, Atakan'dı galiba adı değil mi?
Evet.
Ee, Atakan öyle büyük laflar etti ki bu lafların bundan sonra buna benzer profillerin çıkarılacağını ve bu tür lafların olacağını hemen şimdiden söyleyeyim. Su, çünkü ay evet bir proje bu tür yapılar.
Atakan'ın ortaya çıkması bir tesadüf değil mi diyorsun?
Bunda, ay bu
Hocam kaç yaşında çocuk nasıl proje olacak şimdi? Ne bilmiyorum.
o çocuğun okuduğu kitaplar normal mi? Ettiği laflar çok mu? Devlet yıkılacak diyor. Hadi canım sen de. on yaşında o sabılar nerede bu laflar edecek?
Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama Atakan'la ilgili bu kadar Atakan'ın
Şimdi ama bununla ilgili bununla ilgili Batı'da çok tartışılan meseleler var.
Niye çıkardılar hocam?
Bir başka program yapılır.
niye çıkardılar ben
Niye çıkardılar?
Efendim,
anlamadım yani.
Atakan niye çıkardılar? Sizin teziniz ne?
bakınız bu egemen tipoloji çıkaracaklar. Alın size Mesih ve Mehdi.
Krishnamurti gibi de.
Geliyor. Bunlar bunlar hazırlıklı olun.
Şimdi ben izninizle bir kronoloji yapacağım. Önce Arap Baharı, sonra Arap Baharı'nın tersine dönmesi, sonra Suriye'de yaşanan kriz, bu kez bu kez Amerika'nın işte bu yüzyılın anlaşması şeklindeki bir şeyle ortaya çıkması, Filistin,
Evet, bunlar hep birbirinin parçası. Trump'ın yüzyılın anlaşması Armageddon'a giden taşın ki bugün
hepsini,
Hocam yüzyılın rezaleti desek daha iyi.
Amerika Birleşik Amerika Birleşik Devletleri'nin Missouri eyaletinin Kanon şehrinde üçüncü Süleyman Tapınağı'nda kurban edilecek kızıl düveler yetiştirilmiş bekliyor.
yani sözde evet.
Graf Helkel'in kitabında var bunları tartımlamış.
O arada arada yalnız bir kopuk zincir var. Orada Suriye'nin boşaltılması hedefleniyor.
E tabi.
Bu savaş, bu savaş ne kadar uzarsa Suriye'de, Suriye'nin nüfustan arındırılması ve Büyük İsrail hedefinin nihayet gerçekleşmesi.
Kesin, kesinlikle şunu söyleyeyim.
Suriye'nin parçalanması, yani parça
Yani bakın
Ama şunu söyleyeyim.
parça devletler olması.
Türkiye'de bunu bunu göremiyoruz ve göremiyorlar.
Ama e, şunu söyleyeyim e, Sayın Vekilim. Suriye'nin milli birliğinin falan ayakta kalması mümkün değil. Suriye'yi parçalayacaklar. Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. Kanada'nın Vancouver şehrindeki British Columbia Üniversitesi'ndeyim. Evet. Hukuk fakültesinden Musevi asıllı bir profesörün evindeyiz. Hanımı benim fakültede. Türk dostu hanımı, uzak doğulu bir kadın. Orada böyle evlilikler zaman zaman oluyor. Yemeğin sonunda Musevi profesör dedi ki, mister Kurt, Yıl bin dokuz yüz doksan sekiz. Önümüzdeki yirmi beş otuz yılda dedi Suriye bir devlet diye bir devlet kalmayacak. Yüzde onunu biz alalım, yüzde doksanını siz alın dedi. Ben dedim ki biz komşumuzun toprağında bir gözümüz falan yok. Onun için Irak'ın toprak bütünlüğü, Suriye'nin toprak bütünlüğü bunlar hayaldir. Türkiye milli güvenliği açısından bu tedbirleri
E biz destek verelim hocam olsun. E biz destek, destek verelim
Şimdi burada bir
efendim
olsun. Biz destek verelim, toprak bütünlüğünü sağlasın.
bizim destek vermemiz kurtarmaz.
Şimdi burada burada bir cümle ekleyeyim ve müsaadeniz bir bir par, parantez açayım müsaadenizle.
Siz devam edeceksiniz ama. Tabii siz söyleyin.
Ben burada ben burada Tür, buradan Türkiye'deki İslamcı çevrelere çağrıda bulunmak istiyorum.
Caner Hocam'a geçeceğim. Lütfen. Lütfen.
Arap nüfusu Türkiye'de özellikle tutmaya çalışarak bilerek veya bilmeyerek Büyük İsrail'in kurulmasına destek oluyorlar.
A'dan Z'ye katılıyorum.
Bu, bu, bu sevdadan vazgeçsinler.
Evet.
Türkiye'deki Suriyeli kardeşlerimizi vakti geldiğinde oraya göndermek Büyük İsrail'in kurulmasının önündeki en büyük engeldir.
En, en,
Doğru, katılıyorum.
Eğer gönderebilirsek, eğer gönderebilirsek Büyük İsrail kurulmaz.
katılıyorum. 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 Ama
Burada tutmaya devam edenler, burada tutmaya devam edenler bilerek veya bilmeyerek Büyük İsrail'in kurulmasına destek
O, o zaman Esad'ı desteklemeli.
A'dan Z'ye katılıyorum.
oluyorlar.
Buyurun.
Bu anlamda Mehmetçik orada risk altındadır ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli bekası açısından Türkiye, Türk ordusu Suriye'den Tornistan yapamaz.
Katılıyorum.
Ramazan Hocam şunu, şunu sorayım, merak ediyorum.
Yap
Yani Trump siyasetteki bu çıkar hesaplarından dolayı mı bu şekilde evangelistleri destekliyor, yoksa evangelistlerin hoşuna gidecek işleri neden yapıyor?
Şimdi Trump'ın şimdi Amerika'da iki güç, iki güç çekişiyor.
Niye, niçin yapıyor?
Bir ulusal şey var, milliyetçi yapı var. Ee, Pentagon'un
İnanıyor mu Trump sizce bu evangelistlerin?
inanmaz. Trump'ın o taraklarda bezi.
Ya son derece oportunist bir adam ya.
Oportunist bir adam.
Öyle görünüyor.
O damadı daha çok inanıyor.
Evet, damadı, damadı.
Evet, damadı etkili, evet.
Damadı tam bu işin içinde.
Heh.
Tabii bu o bu işin şeyi
Esas projenin yöneticisi o.
Kushner o, evet.
Trump kendini kurtarmak istiyor.
Kushner.
Kurtarırken de İsrail'e mavi boncuk dağıtıyor çünkü biliyorsunuz hakkında soruşturmalar falanlar filanlar vardı. Muhtemelen önümüzdeki seçimi belirli dramatik hata yapmasa kazanacak ama sonra ne olur bilemem. Ama şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli bekası açısından Türkiye Suriye politikasını yeniden gözden geçirmek durumundadır.
Ne yapsın orada size göre Suriye'de?
Ben bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti Devleti Esad'la görüşmeli. Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, İsrail'le görüşmeli. Bir başka nokta. <clears throat> İdlib'de sayıları farklı farklı zikredilmekle birlikte canım ciğerim Uygur Türklerinden radikal unsurlar var. Çeçenlerden radikal unsurlar var. Bu radikal unsurların hiçbiri Türkiye'ye dost değildir. O zaman şimdi e, Türkiye bu
Bir örgüt oradaki Suriyeli gruplardan diğerine karşı savaşıyor. Cihat fetvası var Müslüman öldürürken. Karşısındaki örgütün de kendi bir din adamı var. Buna karşı cihat fetvası var. Sırf bu bile zaten oradaki cihat fetvalarının nasıl yani e, dinin bir retorik yapıldığını, yani dinin sadece bir insanları mobilize etmek için araçsal bir yapısı olduğunu, gerçek anlamda bunun dinin özüyle ilgisinin olmasının mümkün olmadığını göstermekte. Sonuçta ne oluyor?
Şii Sünni diye biz birbirimize vurdukça, hatta İslami iç örgütler yok bu El-Kaide'nin, yok o DAEŞ'in, bu falancanın diye birbirine vurdukça Orta Doğu daha çok bölünüyor. Daha çok bölündükçe ne oluyor? Daha çok zayıflıyor. Daha çok zayıflayınca ne oluyor? Güçlü olan unsurların orada Amerika'nın başta, belki sonra da işte onun ardından Rusya gibi devletlerin önüne koydukları e, anlaşmaları hepimiz imzalamak zorunda kalıyoruz. Yani Osmanlı topraklarında orada geniş bir şekilde birlik varken bir bakıyorsun işte Osmanlı oradan gitmesiyle burada bir İran'la mesela Suudi Arabistan'ın kapışması var birbiriyle, şey yapması var. Bu yani doğrudan sıcak temasa geçmeseler de farklı unsurları destekleyerek mesela birbirlerine karşıt bir cepheye geliyorlar. E bir bakıyorsunuz bunun da nedir işte arkasındaki şeylerden bir tanesi? İşte burada Şii-Sünni ayrılığı mesela buradaki ideolojik temellerden biri oluyor. Sonuçta Amerika'nın birisini buradan kışkırtırken, şey yaparken Şii, Sünni olmaları çok umurunda değil.
Doğru.
Ama Amerika'da kendi think tank kuruluşlarıyla, kendi içindeki şeylerle o bölgedeki hastalıkları biliyor. Bu mezhep ayrılıklarını biliyor. Yani sonuçta Şii-Sünni ayrılığını gidip Amerika oluşturmadı orada. Fakat yarayı biliyor. O yaraya parmak basarak orada yapıyor. Mesela işte İran'ın oradaki sınır